Saygıdeğer Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş Hocam, değerli konuşmacılar, siz, siz kıymetli misafirlerimiz ve ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milleti. Bugün Gadir-i Hum'un yıl dönümü bayramınızı kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ali el-Murteza Efendimizin Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa tarafından velayetin şahı ve kendi halifesi olarak ilan edildiği gündür bugün. Bugün Şii Müslümanlar tarafından Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'na ilaveten Hicri takvime göre Zilhicce ayının on sekizinci günü, yani bugün üçüncü bir bayram olarak kutlanmaktadır. Bu bayram bugüne kadar sadece Şia tarafından kutlanmıştır. Sünni dünyada bırakın kutlama yapmayı, bu bayramdan yani Gadir-i Hum'dan hiç kimsenin haberi bile olmamıştır. Oysa Hazreti Ali kimlerin velisi ve halifesi olarak Peygamberimiz tarafından ilan ediliyor? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen herkes için. Gadir-i Hum günü bir bayram günü. Çünkü Peygamberimizin rihletinden sonra ahiret ve dünya boyutuyla Müslümanlar kendi başlarına kalmasınlar diye bizzat Efendimiz tarafından Hazreti Ali'nin ilan edildiği gündür bugün. Maalesef uygulama böyle olmadı. Hazreti Ali'nin ve Ehl-i Beyt'in kıymeti ümmetin bütünü tarafından anlaşılamadı. Fitneler, İslam dünyasını kuşatan bu fitneler maalesef Müslümanları bölük pörçük ettiler. Deccaller hakkı batıl, batılı hak olarak gösterdiler. Gadir-i Hum hadisesi, hadisinin önemini anlamak için bugün yaşadıklarımıza bir bakalım. Bütün İslam alemi yangın yerine dönmüş durumda. Müslüman Müslümanı öldürüyor. Bombayı atan da Allahu Ekber diyor. Bombanın tesiri altında canını veren de Allahu Ekber diyor. İşte yaşanan bu karmaşanın sebebi tevhidin merkezi olan Ehl-i Beyt'ten uzak düşmekten kaynaklanmaktadır. Geçmişten günümüze sorun derin olarak devam ediyor. Bakın bir örnek verelim. Yavuz Sultan Selim ilk önce Alevilerin katlı, katli için fetva çıkarttırıyor.
Bir taraftan Alevi katliamını Sünnilik hukukuna göre yasal hale getiriyor. Ardından Çaldıran Savaşı'na giderken Anadolu'da önceden tespit edilen yediden yetmişe kırk bin Alevi katlediliyor. Aradan tam beş yüz yıl geçti. Peki durum? Bu kıyım dün vardı, maalesef bugün de devam ediyor. Hazreti Ali'nin hilafeti, hilafeti döneminde Suriye valisi olan Muaviye, Hazreti Ali'nin hilafetine karşı isyan eder. Bütün ikazlara rağmen isyana devam eder. Bunun üzerine ordular Sıffın'da karşı karşıya gelirler. Muaviye'nin askerleri tam bozguna uğrayacakken Muaviye askerlerine mızraklarının ucuna Kur'an sayfalarını takmalarını emreder. Bunun üzerine ikazlara rağmen Hazreti Ali taraftarları savaşmayı bırakırlar. Muaviye savaşta yenemediği muhatabını dini istismar ederek durdurur. İşte o gün bugün İslam aleminde yapılan budur. Yezid'in babası Muaviye gibi mızrağın ucuna Kur'an sayfası takmak taktiğiyle Müslüman kitleler istismar edilmekte, hak adına batıla yönlendirilmektedir. Müslüman Müslümana, Müslümanı Müslümana kırdıran cübbeler, sakallar, Osmanlı fesleri her biri bu istismar siyasetinin maalesef unsurları haline gelmiştir. Hazreti Ali Efendimiz Nehcül Belaga'da yüz kırk yedinci hutbede şöyle buyuruyor. Doğru yolda yürümeyen ve hakkı çiğneyen insanı fark edip tanıyamadığınız sürece doğru yolu ve hakkı bilip tanımanız mümkün olmayacaktır. Bakın günümüz koşullarında şu an Gadir-i Hum bayramını kutluyoruz. Bu dünyada bir ilktir. İlk defa Profesör Doktor Haydar Baş hocamız tarafından Gadir-i Hum Sünni dünyanın gündemine getirilmiştir. Bu İslam dünyası için tarihe not düşülecek, tarihin kaydettiği bir gelişmedir. Kutluyoruz. Gadir-i Hum bayramının bütün İslam ümmeti için bir bayram olduğunu deklara eden Sayın Profesör Doktor Haydar Baş hocamız ayrılıklara, ötekileştirmelere dur diyor. Bunun mücadelesini veriyor. Sayın Profesör Doktor Haydar Baş hocamız doğru yolu bildirip Müslümanları ayrılıktan, çatışmalardan kurtarmaya çalışıyor, hakkı gösteriyor. Müjdeler olsun ve tekrar hepinizin bayramını kutluyorum. Sağ olun, var olun.